Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Kartal gözünü Fransa'ya çevirdi. Beşiktaş, Saint Etienne'in yirmi dört yaşındaki Gürcü futbolcusu Davitashvili için teklifini yeniledi. Beşiktaş yönetimi Fransa Lig birde Saint Etienne'de forma giyen Gürcü futbolcu Davitashvili için yeni bir teklif hazırladı. Siyah beyazların bu kez rakamı yükselterek kulübün kapısını çaldığı ve cevabı beklediği ifade ediliyor. yirmi dört yaşındaki yıldızın da Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı konuşuluyor. Siyah beyazların teknik direktörü Sergen Yalçın'ın da bu transferi çok istediği iddia edilmiş. iki bin yirmi dörtten beri Fransız kulübünde forma giyen Davitashvili'nin kulübüyle olan kontratı iki bin yirmi sekizde bitiyor. Fransa ikinci Liginde bu sezon dört maçta oynayan yıldız futbolcu iki gol kaydetti. Saint Etienne'de otuz sekiz maçta forma giyen Gürcü Yıldız on bir gol sekiz gol pası vermişti. Fransız ekibi bonservis için kapıyı yirmi milyon eurodan açtı. Bu gelişmeden sonra Kara Kartal